Çocuk ayım başladı. Sanırım başladı. Maşe Bulut. Bulut mu Çınar mı? Bulut. Doğru cevap. Buyurun. Porsuk mu sansar mı? Porsuk. Böylece iki doğrumuz oldu. Keloğlan masalları. Cevabı mı sinek mi? Sinek. Üç doğrumuz oldu. Avcı Mehmet av maceraları. Avcı mi Onur mu? Onur. Avcı Mehmet olacaktı. Gizemli diğer isaplı miskin miskin. Dört doğrumuz oldu. Nerede biliyorum? Huç mi limon? Huç mi nane mi? Nerede? Beş doğrumuz oldu. Köstebek giller. Meyve mi pelin mi? Pelin. Altı doğrumuz oldu. Abu cevabı bıtkın mı bulut mu bıtkın? Doğru cevap. Gizemli diğer soru. Köfte mi sansar mı? Son sorumuz. Köfte köfte mi? Son soru bakalım. Ve doğru cevap. Arkadaşlar takımız olduk. Toplamda 8 doğrumuz oldu. Tebrik dinlemede dinleyelim. Hoşça kal, hoşça kal.